Hocam öncelikle merhabalar. Merhaba. Ee, bugün onkoloji bölümüyle ilgili merak edilen, en fazla halk arasında konuşulan birkaç soruyu sizlere sormak istedik. Evet. Hocam bu sorularımızdan ilkinde çok net bir cevap alacağımız bir evet. soru sormak istiyoruz. Evet. Kanserden korunmak için mutlaka yapılmaması gereken üç şey nedir? Birincisi sigara, sigarayı bırakmalıyız. İkincisi aşırı alkol tüketiminden uzak durmalıyız. Üçüncüsü sağlıksız beslenmeden kaçınmalıyız, obeziteden kaçınmalıyız üç şeye dikkat edersek diyorsunuz hocam. Evet. Çok yani. yüksek oranda kaçınmış oluruz. Aynen öyle. Teşekkürler hocam. Hocam bir de etin kanser etkisi konusunda evet. bir kafa karışıklığı var açıkçası. Bunu evet. araştırdığımızda gördük. Sucuk, salam ve sosisin tüketim oranı ne olmalıdır? Kansere etkisi nedir ve kırmızı etten farkları nelerdir? Aslında aşırı kırmızı et tüketimi birçok hastalığa sebep olur. En basitinden guta sebep olur. Yani bu da aşırı çok aşırı protein tüketim, yani günde 2-3 öğün protein tüketimi ile ilgili bir şey. Kalın bağırsak kanserine sebep olabilir. Lifsiz gıda tüketmek sadece kırmızı et tüketmek. Sizin bahsettiğiniz salam, sosis, sucuk bunlar işlenmiş et aslında. Yani hem kırmızı et hem kimyasal maddelerle işlenmiş yardımcı koruyucu maddeler kullanılmış. Ondan dolayı onların e, daha toksik yani kansere sebep olma oranları muhtemel daha fazladır. Ancak işte şu kadar salam sosis tüketenin şu oranda kanser olur gibi bir çalışma yok elimizde tabii ki. Anladık hocam. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederim. Bu et konusuna bağlantılı bir soru sormak evet. istiyorum hocam devamında da. Kanser tedavisi gören kişiler nasıl beslenmelidir? En çok ne tüketmelidir? Ya da ne grubu tüketmelidir? Evet. Aslında şöyle, yani kanser tedavisi gören her hastanın farklı diyeti olur. Burada yoğun kemoterapi alan hasta, hafif kemoterapi alan hasta ve ağızdan akıllı ilaç ya da hormon ilacı kullanan hastalar için farklı farklı diyetlerimiz var. Bunu aslında tedaviyi alan hastanın hekimi belirlemeli. Ancak özet diyecek olursak ağır kemoterapi alan bir hastanın mutlaka hijyen beslenmesi lazım. Özellikle işte dışarıdan yememe, içmemesi lazım. Çiğ sebze meyveyi tüketecekse bunu sirkeli suda uzun süre bekletmesi lazım. Hafif kemoterapi alan ya da akıllı ilaç dediğimiz ilaçları alan hastalar biraz daha ağır tedavi alanlara göre daha az dikkat edebilirler. Yine bunlarda da aynı şekilde hijyen şartlarına dikkat ediyoruz. Özellikle ilaç etkileşimi, karaciğer enziminin üzerinden yine atılımı olan meyve sebzeler var. Nar, Greyfurt, Kırmızı Kamport yakalık bunları tedavisi aktif devam eden hastalarda kısıtlıyoruz. Teşekkür ederiz hocam. Peki hocam buna bağlantı olarak şey sorayım ben ekstra. Evet. Alternatif tıp kesinlikle tabii ki yani bir çözüm değil ama evet. insanlar kafa karışıklığı yaşıyor bu konuda. Evet. Şunu tüketirseniz işte tümörün yok olduğu gözlemlerde evet. vesaire. Aslında bizim medikal onkoloji alanı için yani solid tümörler için bu yardımcı ya da tamamlayıcı tedaviler dediğimiz tedavilerden hiçbirinin tümörü küçülttüğü, tümörü yok ettiği ya da iyileştirdiğine dair elimizde bir veri yok. Ancak bizim kendi hastalarımızdan da gözlemlediğimiz hasta psikolojikmen onu tükettiğinde iyi hissediyor ve biz de bu kullandığı ürünün ilaçlarla etkileşimi olmadığından eminsek çok da engellemiyoruz. Ancak engellememe sebebimiz onun etkili olduğundan dolayı değil. Yani hasta buna inandığı için ve hasta onu tükettiğinde daha az yan etki gözlemlediğini bize ifade ettiği için o bazı özel durumlarda izin veriyoruz ama hani alternatif tedavilerin tümör üzerine bir etkisinin olmadığını en azından elimizdeki verilerle biliyoruz. Yani yeni bir şey çıkar, bir faz 3 çalışma çıkar. İşte şu bitkisel ilaç şu tümörü etki etmiştir. Bunun klinik bir çalışması çıkarsa o zaman oturur o çalışmayı inceleriz. Daha çok ek, e, insanların ek kullandığı gıdalara psikolojilerine iyi geldi ve sizin verdiğiniz ilaçlara zarar vermedi. İlla yani şöyle bir yan etkisine ya bulantısına iyi geliyor olabilir ama bu tümöre iyi geliyor anlamına gelmez. Teşekkür ederiz hocam. Yine hocam bizim ülkemizde tabii ki bu daha fazlaca yapılıyor oruç konusu e, malumunuz evet. ama şimdi Avrupa, Amerika, yani tüm dünya evet. yayılmış bir nasıl desem bir moda olarak da evet. e, diyet modası olarak da geçen evet. bir hale geldi oruç. E hocam düzenli oruç yani aralıklı evet. oruç bunların kanser etkisi nedir? Yani kanıtlanmış evet. bir çalışma var mıdır? Evet, aslında çok güzel bir söz var bu konuda hani oruç tut sıhhat bul. Aslında o doğru ve çok güzel bir söz. İnsan vücudu aç kaldığında kendisi nasıl agresifleşiyorsa Vücuttaki savunma sistemi immün sistemde açlık durumunda agresifleşiyor. Ve agresifleştiği zaman yabancı bir şey vücuda girdiğinde bu yabancı madde olur, virüs olur, bakteri olur. Vücut savunma sistemi buna karşı daha agresif davranıyor ve daha hızlı yok ediyor. Tümör hücresi de vücudun oluşturduğu bir şey ama o da vücuda yabancı. Böyle olduğu zaman erken hücresel bazda bu agresif vücut savunma sisteminin o hücrelere daha saldırgan davrandığı bilimsel olarak da ispat. Hatlanmış. Onun Çünkü aralıklı orucun ya da aç kalmanın vücut savunma sistemini iyileştirdiğini biz biliyoruz. Sağ olun hocam. Hocam son olarak akıllı ilaç soracağım. Evet. Akıllı ilaç kısaca tanımlarsak tam olarak nasıl anlatabiliriz? Bir de kanser tedavisindeki etkisini nasıl gözlemliyorsunuz? Yani aslında akıllı ilaç bir başlık aslında. Akıllı ilaçlar var. Yani akıllı ilaçlar damardan kullanılan var, ağızdan kullanılanlar var. Birçok akıllı ilaç var ve her hastalığa özel bir akıllı ilaç var. Yani halk arasında ben akıllı ilaç alıyorum dediğinde aslında onun hastalığına has bir akıllı ilaç alıyordur. Akıllı ilaçlar genelde bazı tümörlerdeki genetik mutasyonlara yönelik kullanılan ilaçlardır. Yani bir hastanın bir hastalığı olacak ve siz o hastalığa genetik test uygulayacaksınız. Genetik test sonucunda o tümörde o mutasyon varsa ancak o zaman o akıllı ilacı kullanıyorsunuz. O akıllı ilaç o gen üzerinden etki ediyor. Yani normal günümüzde kullandığımız, yıllardır kullandığımız kemoterapilere kıyasla yani daha az, etkinlikleri son derece daha iyi olan ilaçlar. Aslında bir başlık altında bu akıllı ilaçlar dediğimiz ilaçlar. Ama yine de hocam kullanılması sizin e, gözlemleriniz da çok daha faydalı oluyor. Tabii ki. Efendim. Yani eğer kişinin tümörü bir akıllı ilaca uygunsa öncelikli tercihimiz o oluyor tabii. Hocam e, çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.